Hammaga assalomu alaykum. Dashoguz родной город kanalına hoş geldiniz. Həmişə gidin ben Atabek. Hazır şunu yere bir geldim. Ee, sizler e, ne diyeyim? Akşam geçteki videonu görüp durunlar, ona çelli ben e, barmalı yerime baraman. Kanunda akşamki videonu görmeke gittik.
Oo. Oo, bu da asıl yanında ekan yer bular. <laughs>
С днем рождения!
Спасибо.
Doğum günün bilen.
Oh, eyvallah, eyvallah. Rahmat. Спасибо. <laughs> Yine. Asıl derdik. <laughs> Happy birthday to me.
Happy birthday işte.
<laughs>
Yaşın uzun olsun, canın sağ olsun. En yaman günlerin şunun olsun.
Eyvallah. Gel. <laughs> Ver, bana karatman içinden biraz çıkardı onu. Atla da ha.
Atılmadı mı?
Yok ara yok ara. <laughs>
Atılmadı.
Erkeğim mi özüm atama. <laughs> Ver ben şimdi. Emdir ekan. <laughs> Все, yarıldı kasabetimiz. <laughs> Eyvallah. Rahmat. Спасибо большое.
Yaşın uzun olsun, canın sağ olsun, görecekin yaxşılık olsun.
Eyvallah. Спасибо.
Uzat kaşık.
<laughs>
Bulam Süleyman abiden sowgat.
Oo.
Aha.
Açık.
İyi.
Nasıl ekan bu?
Süleyman abiden sovg'at dedi.
Süleyman abi.
Süleyman aka. Oo.
Oh. Oh.
Güzlük. Yine.
<laughs>
<laughs> Gelişti gelişti.
Eyvallah Süleyman aka. <laughs> Sağ ol köp köp.
Çötki.
Bulam ejeňden kakaňdan.
Oo, ey bular kaçan yetişti la bular?
Oho.
<laughs>
Oho. <laughs>
Ne
Yallı ne ekan? Taşozdan mı geldi?
Oğlum ne oldu?
Aha.
Özü, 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 özü Türkmenistan'dan gelenligi belli. sekiz kat bolup.
Oho!
Oho.
Çaqqanı duygan edim, bilsem olmasa.
<laughs>
Ay, sen. Oo.
Aha.
Canlı. Batarya geldi mi?
Mhm.
Oo. Boldu. Saçını takarlaymiz. Nazaret var.
Ha.
Eyvallah. Rahmat ko'p ko'p. <laughs> Sağ olun. Aldım podarkani.
Tortun kesinmi? Hmm, seyret eken.
Oh. Şu bilen kesecek misin? <laughs>
Спасибо.
Karaşa.
Şapkası mi?
Keşledi azı. <laughs>
Başkaca bolan ekan. <laughs> Yine ребята, happy birthday to me. <laughs> Şeydir. Tak. Nereden keseyim? Tak. Snickers sana bak ya. Oh. Oh.
Aha. İldi bir zatla.
Aynen. Bunu koyalım şöyle. Hoşlar var şimdi. Aynen.
<laughs>
Uzak yaşa.
Спасибо.
Uzak yaşa. Canın sağ olsun.
Garaşmadın gerek.
<laughs> Серьезно, arışmadım yani. <laughs>
Ha, nechik bo'ladi ekan?
Четко. Спасибо.
Nasıl nasıl?
Yani çağırdınız ka.
Ha.
Yani çağırganda çağırdı da noga çağırdı eken deymen, Nisat demedi deymen.
Ha.
Oturtmaz deymen, <laughs> koydu, noga kelse ekan deymen. Bakanada videonun montaj etip aldım yani.
Ha.
<laughs> Ekonom yigirma besh lira attı amına. Ekonom etemiz mi? Boldu atıldı hesap. <laughs>
<laughs>
Uy, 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 uy. <laughs> Oh, eyvallah, eyvallah.
Yürü yürü.
Ha, yürüyüverin.
Hava yürü be.
Düşürüvermeyin. <laughs> Rahmet, rahmet. Geleversin, geleversin, köpeğe versin.
Köpeğe versin ha.
<laughs> Karın geç batı. <laughs>
<laughs> Heh, bir de var eken. Göçük kaldı birisi.
Ouais.
Yaşın uzun olsun Maksat. Canın sağ olsun. Görecekin yaxşılık olsun.
Rahmet, rahmet, köp köp. Спасибо.
Effekt.
Happy birthday to you.
Happy birthday to me. <laughs>
Happy birthday to you.
No, no, no.
Neçəgə doldun?
Ne yapıp Ya hayır, yanlış bu.
yigirma altı mı?
Häli
Yanlış mı? yigirma yedi mi?
Aa.
häli tas sana ýigrimi ýedi bolýar.
İkkini ayırmalı altı yaş.
Aha.
Heh, normal şunda.
<laughs>
Kanı üfleme.
Hadi yan yan bulsana bu. Ha, tutardan.
Heh.
Gel bir götüreyim. <laughs>
Dur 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 dur. Heh, indi.
Bir, iki, üç. Uy.
Hunda dipte yine. <laughs> Hunda bir ikisi, birisi yeşil, birisi ak. Durtdular şu yerde. Yamandan hoşray yerler. Yine hunda. Hunda. Uf.
Azyş gelýäňmi ata?
Adaştım ha, adaştım, adaştım.
Sen iki gezek metro girip çykdyň.
Adaştım.
Essalamu aleyküm.
Selamun aleyküm. Nehil gomu.
Oňa da Allah'a şükür näle?
Süleyman Karahanov.
Estağfurullah.
Makes Prod.
Ha, ben aç kim lan?
Açkin dakika.
Açayım da kalın.
Ha?
Şey.
Ha?
<laughs>
Ha? Görkezip öttük yine. Yine. Süleyman Karahanov.
Tamam. Hani gutla aýdyp bereýin duran.
Ha. Ha.
Maksat uzak ýaşa, ýaşyň uzyn bolsun.
Aha.
Allah uzyn ömür bersin. Bagtly durmuşda bagtly ýaşa. Mydama gatnaşalyň iň gowy günlerde.
Amin.
Awa Allah aýyrmasyn mydama.
Amin.
Eee agzybir bolup işläli, agzybir bolup gezeli, agzybir durmuş nesip etsin Allah. Uzak ýaşa.
Eyvallah.
Amin.
Haýyrly ömür bersin Allah. Indiki ýyllar çagaly ýaş bolsun inşallah.
Amin.
Hani getir senem alayım.
Ha.
Senem gutla ver hani.
E, indi ben e, e, tebriklegenimi yana gördünüzler.
Ben.
Ana şimdi.
Rahmet.
Yeniden bir gezek tebrikliyim ama
<laughs> Popcorn. <laughs>
<laughs> Paptor.
popcorn. E, canın sağ olsun.
Bu GoPro'da.
Rahmet.
GoPro özel. GoPro'ya özel kutlama.
Avo avo. Yine şunun yere geldik. Şimdi keyfini çıkaralım bunu.
Aa. Короче, menem ha ben şuna.
<laughs>
<laughs> Короче, menem özümü tebrikliyorum. <laughs>
<laughs>
Geldik şimdi yerlere aylanıp, e, Xudo xalasa bu yerde kichkinaroq bir piknik etamiz. Bir soat bo'ladi pizza zakaz etganimiz hali kelmadi. <laughs>
Humay. Humay.
Umay.
Biz bärde diýsene. <laughs>
Evet, tormuza kolum yetmedi. Tormuza kolum yetmedi. Gitti, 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 gitti. Fuh. Yine şunu yerde yurtmuz az yine. Polnu. Gidip attı. Gittik. Tek yola adam çıktı yine. Yine. Gelin göre. Gelinler düşüp yine gelin öyle zatla. Sizler çiğ balonu yoktular. Yanında gülle tuttu. Ekilen gülle. Oh manzara karanlık. Deniz bir anda. Yine. Yine manzara sizlere. Yine. Yine oturuşlara qaranglar ulan. Çok yerde oturupdular. Pardon bir dakika. Yine İstanbul. Şimdi rak yere geldik yine. Ondan bir zatla var yok hadi on yedi on zatı zaman. Nerede davayna gelin gelin çedon yerleri. Ondan köpür görüntü boğaz köprüsü. Şimdi bolsa barıp oturalar arkaýyn. Hanımda gittik. Onda yatırlar. Görünem görünmeyimiz. Süleyman bilen Macintosh. Şimdi yerde oturamız hazır. Çotki manzara zat. Hava canlı. Şu yerde bir oturamız onda ana. Onda yettiler. Ana onda yatırlar. Onda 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 onda. <laughs> Onda ana. Menem Menem skuter bilen jiring Süleyman'ı poddeşka etken. Skuteri bilen. Süleyman'ı poddeşka etip turgan skuteri bilen astadan aşağı düşeli. Ölmeyin. Doğru mu? Hani gittik. Hop. Aha, astadan tormuz tutadı. Tormuz tutadı. Tutadı eken tormuz. Tutadı eken. Tutadı eken. Tutadı eken. Tutadı eken. Tutadı eken. Aha, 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 geldim.
Ha, ýöre. Hiç gitdiň ha.
<laughs> Süleyman eke, neyle?
Ýör, gidelim.
Normal mi? Canın sağ mı?
Normalny video alyp dursuň men.
Hava? Hava.
Vay ba.
Ketdik.
Gittik mi? Gittik onda yürüyün.
Indi bir oturmaga mesta qidirib jiramiz hozir. Qanunda jirdik.
Bloger. Bloger.
Ha, bloger mana ha.
Bloger da ya bloger da.
Do'stlar, bular menga go'ni yetmajak, bular bloger. Ha, bloger, ha.
Bloger da bloger.
Davay dedik. Qanunda baraq gaplashamiz olsun. Qo'ydim. <laughs> GoPro stop video.
Evet.
Hı? Çek hani. <laughs>
Çek ana dedi. Çek otin. <laughs> Afiyet olsun Süleyman aka.
Tamam.
Yine şunun oh oh oh. Yine şunun ortamda yine ben bunu karnıma sığmaz bu doğrusunu aytsam birisi. Yaman gitti bu. Afiyet olsun.
Eyvallah. Doyup gelen olaymasan sen bunu hep bilmesen.
Bunu ya İsa diymen geldim. <laughs> Bunu yumuralı olsun gepleşemiz. Bunu bolsun ola. Ne doğumlu kardeşine kalan bunu.
Meh meh gel.
Maşallah. Adamlar bilen öğrenişipdir nahar yiyip otyr.
Gel. Gel gel.
Hmm. Meh.
Ha.
No. <laughs> Chat karıydı.
Ne vermedi onu?
Onda ondan. Hı. Bu yutkeşik bir zat etmesen ekan. Vaqa baqa qarab tursan ko'rib. Uh.
Yetiyor eken.
Jonli yugurdi bu.
Verme.
Gün yakaladı.
Steak zakaz edelim mi? <laughs> Nusret'ten. Hı?
Bo'ldi, get. Davay.
Daş da sen.
Hı hı.
Yakıçino.
Biye!
YouTuber üstüne. <laughs>
Biye, tabriklayman.
YouTube.
Tabriklayman.
Tabrikliyman.
Ha, bo'ladi. Sog'man yuringlar.
Sen Türkmençe bilsen bilan dilini düşünüp bolýarsyň.
Bolady bolady ýagşy.
<laughs>
Gaty bak.
Tebrikliman.
Ha.
Tebrikliman. Boldumy?
Ha, bo'ldi.
Bolady? Ýagşy. <laughs>
Bola o'zbekcha o'rgatdik buni aynan.
Ýagşy, ýagşy.
Ha.
Özbekçe öwretdin.
Ha.
<laughs>
Joy acaqman dedi bu Tashog'uzdan. Xudo xohlasa Tashog'uzda yashaydi bu.
Maksat men daşoguzda alayman tersine olaýmasyn.
<laughs>
Ýerimi çalyşmasyn. <laughs> Sen Mara eleňde men Daşoguza gitmeli bornundan.
Ozgina shu niyat hozir.
<laughs>
Hmm.
Yerine çalşaymasın.
Neyse. Tamam şey rahmet bolýar onda.
<laughs>
Hemme. Ho ho ho. Yine bunda kargalar hem yurttu. Tüney sapar meni aç kimi kidat etkenlerine birisi.
Scooter aman.
Oh, scooter.
Scooter etdi.
Oh, kalmasın be. Scooter hem bayna. Yani aldım hemen zaten.
Aldın mı?
Ha, ponla aylanıp geldim hemen. Beyanları, zatları ponla aylanıp kesip geldim.
Hawa, ýom ýoksun aýaňy. Men nirä gitdik diýip garaşdym.
Ha. Ponla aylanıp yüz seksen bilen gidip geldim ha.
ýüz seksen açkan ok bolun, sen ýörände ýüz seksen olan olar.
O çıktı.
<laughs>
Yine dostlar, he, hazır. Perman dostumuz geldi.
Targeting.
He, targeting. Target uğrundan, reklam uğrundan hemme zatını başaradı.
Indi näme ending boldy?
Makes prod. <laughs> He, Emigrant korsunda azı. Xudo xolasa, nasib etsa aylanıp zat etip, oturup zat etip, olsun ketamiz.
Kar.
Yine kichkina bola o'ynayapti yine. Polni. O'n yoqdan minadilar, aylanib bundan tushadilar, bu yoqqa keladilar, ondan tayib tushadilar. Yine shunday. Yine bu yerdan ham gelin giyon yine polni duradon yer ekan. Perman durib ko'rani. <laughs> Aha. Ey bir gün nesip eder, bir gün nesip eder. <laughs> Nesip eder inşallah. Yine bunda ya yine güllerini görkezgenlerim ucu gülleni ekip sataşıp yürüttüler. Yine yine bir daha bize balık göremiz. Yok. Balık hemen o. Ne? Taşvakka badadılar. Taşvakkalarını göremiz az. Pıştıl pıştıl pışvaga. Yine. Uh balık ham var ekan ey. Nerede balıklar? Uh anam dürttüler ekan ondan. Balıklar. Han han han. Ha ha pıştıl. Yine. Yine yine pıştıl. Yine yine. Balıklarını taparlar. Onda yurtta balık. Görünem görünmeyeyim. Yine. Ullu balıklar var ekan. Beladim beladim balıklar.
Hayda bir zat bar ýöne näme bu?
Ha balık balık yine dur. Yine yine. Görünem yine durttu balık. Kamerada görünem görünmeyeyim bilmemden. Ana çıkıyor yukarı. Uh uh uh.
Kamerada görünmüyor o'xshaydi. Ana ana. Perman bormi? <laughs> Uh. Pistollar gezib berdi. Meyda meyda balıqlar ham bor ekan. Har xili. Perman chaqiradi, ondan uzatlar bor ekan. Nima zot bor? Laqqa bormi? Hani?
Bak gitti.
Ay, kaçırdın ha. Bilan nerede ekan bu balıqlar? Hozir bu yoqlarni ko'ramiz. Bu yoqlarında bo'lishi kerak. Ey, bu yerlar saybona gelmeydi o'xshaydi bu yerlara.
Üst kapı girişinde
Bu yoqlarını ko'ramiz hozir. Bu yoqlarını ko'ramiz. Bu yoqlarında bo'lishi kerak. Ne şöyle ne. Bu yerda yo'q ekan. Bu yoqda. Bu yoqdan ham yo'q ekan. Yine şöyle de var yine. Yine yine yine. Yine ne gitti. Yine gitti. Yine yine yine. Yine sarı balık. Yine dayu balıklarını birisi. Yine bu balıka qaranglar, balıka. Uh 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 uh. Onu yürüyüşüne qaranglar. Sağ ol he. Hazret.
Hmm.
Hazret sen balık.
Kameranı şurada tutup iyi.
Geliyor yine. Yine ikisi getir. Yanında bir sine, yanında bir sine. Dayu bu, dayu balıklar.
Yaşap, yaşap. O kadar da bir.
Ha. Yine buna qaranglar. Oha, bu balıka qaranglar sizlar. Uh, uh. Canlı yaxşısan. Taşvaqqa kaçırdı ikisini. Yine. Yanında pışvaqqa yurtda. Uh, ana. Ona ana.
Ne ben?
Ana, o ayakta yuttu ana. Ullu balıktan yuberip koydular içine. Ana onda oynayıp ayakta. Munda yuttu ana köpek ana.
Hmm. Çok
Hmm. Şurada köpek eken. Yanında pışvakka. Pıştıl. Hı, dem alıp musun sen? Uh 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 uh. Fırsatlara tuttu. Yine. Yine yine. Uh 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 uh. Sağlık olsun. Polnu pişirip yemeli bunu.
Hmm.
Yine bunda bir su getir yine. Yine yine getir yine yine. Yine. Yine bunda yine çevre çıktı biz. Oha. Gigant eken abi. Gigant. Sarı. Gigant eken bu resmi. Altın. Altın balık. Altın balıklarını biz. Yine ikisi sataştı. Yine.
Hmm.
Uh uh uh. Pah pah sarıca balığın gezip görüşünü resmen. Yaman da yok ya.
Ulluğuna.
Men ayağımdan ama o bakan o. İşte. Yine bu taş vakka qarang. <laughs> Yine bu taş vakka qarangma taş vakka. <laughs> Kelleni çıkardı içine gitti. Yanında yine kara balık getir biz yine. Yine. Bir de ana şu yanıma gelse de, şu taya gelse de suyun içinden düşürürdük bunu. Ne xeli olurdu. Yine. Polnu su bilan ezilip turibdi yine polnu. Güllere qaranglar bu güllere. Dahshat yag'dayda turibdi bu. Bu suv ham üstüme kelib turibdi bu. Qachon qaraman manglayim qaraman bir. Yine. Ya bu yerda yine güller yine her xili. Yanımda yuribdilar yine. Aylanıp şaylanıp. Bundan. Dedem oynabdilar. Maksat. Bir anda manzarasını gördün mü? Huvan şurada manzara bu.
Şelalenin gördünüz değil mi?
İyi indi.
Ha?
Şelale bu taraftayken.
Zaten aytgan köprü diýen şu bolmanda ýigrimi dört seret, ýigrimi dört numara. Şu aşakda diýen.
Aa, o ana şelale şu taý.
Kan.
Ha ýigrimi dört numara seret.
Значит, şunun bu taraftan gitmeli ama o tayda.
O şu taýyn öyle.
Hava inşakta aşağıda o. Aşağıda.
Ederim millet değil mi?
Uh, mağa göre. Mağa göre eken. Mağa göre eken. <laughs>
Evet.
Hello dostlar. Mağa göre eken.
Tabii ki ama yine.
Oturaveremiz. Ne bir kısım mıydı eken? Normal. Perman neyle? Padişahının fermanı. Eşittim eşitmedin diymen aho.
Kelle giydi fonu parkmış. Evet. Tabii ki abi. Yürüyüverdi şimdi. Kelle tayak değgenli.
Gürle. Assalamu aleyküm.
Salamu aleyküm.
<laughs>
Näme? Daşoguz Radnoy kanalyna hoş geldiniz.
Aha.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Aha. Ha. Şöyle mine. Gelişti mi? Görünmüyor ama o. Kuru üzüm görünüyor ama. <laughs>
Videolarını.
Yine dostlar hazır hemen şu niyede Perman makes prod.
Hı.
Videomuzun sonuna geldik yine şimdi.
Go kamerası GoPro mümkün.
No dedi.
Goýdy bir ýere. Seret gitdi.
Kanalımıza abone olmayı, hem şekilde like basmayı yaddan çıkarmayın dostlar.
Ne alýar. Ne. Goýup, obratno ylgap baryp, seret her ýerden her ýerden alýar.
Özlerinize yaxşı qaranglar, sağman yürünglar.
Nemeden seret.
Öz fikirlerinizi,
Video.
Hamala
Kino şu gören ýaly.
zatlarınızı e, aşağıda yorumda belirlep yazıp ötseniz bizler için azırak poddeşka bo'ladi hem like yaddan çıkarmanglar göre like ham bizlere pul aytgan birazroq kömek etadi.
Bu videosunu görüp otursaň kino görüp oturan ýaly. Dronam bar. Meksika Progreso näme seret. Ne.
Elde e, videolarımız eldiga chiqmoqi uchun e, like qo'ysangizlar bizlar uchun yaxshi bo'lar, birozroq poddeşka etgan bo'lasizlar.
Hamala kamerası bayağı her açıdan.
Hı hı. Bir de hamala kamera açısı bayağı.
Ana shunday. O'zlaringiz yaxshi qaranglar, sog'lom yuringlar.
Näme?